Merhaba arkadaşlar, ben Volkan. Şampiyonluk Yolunda Fenerbahçe yayınlarımızdan bir yenisiyle yine karşınızdayız. Cumartesi akşamı deplasmanda Başakşehir ile 1-1 berabere kaldığımız karşılaşmayı konuşacağız. Karşılaşmayı konuşmaya başlamadan önce karşılaşmayı konuşmalı mıyız? Onu çok düşündüm açıkçası. Hani kendi yayın standartlarımızdan sapmadan sonda söyleyeceğimizi başta söyleyelim. Sonra her zamanki içeriğimizi yine size sunacağız. Maçtan bir gün önce Samsunspor Galatasaray karşılaşmasının uzatma dakikalarında herkesin gözü önünde ceza sahası içinde Galatasaraylı futbolcunun eline çarpan top için penaltı verilmedi. O penaltı verilse maç berabere bitecekti ve rakibimiz bir puan alacaktı. 24 saat sonra bizim maçımızda rakip oyuncu Alvarez'in kaval kemiğini uçan tekmeyle girdi, vurdu. Kırmızı kartlık pozisyonda hakem faul bile çalmayıp taçı rakibimize verdi. Bırak faul vermeyi, taç verdi rakibe ve o pozisyonda dönen top gol oldu ve maç berabere bitti. O pozisyonda kırmızı kartı geçtik, faul bile çalınsa maç 1-0 bitecek ve 3 puan alacaktık. Yani ligde liderliğe yükselecektik. Ama 24 saatte verilen iki karar bizi şu an ligde 3. sıraya kadar itti. Podcastlerimizde hep saha içinde kalmaya çalıştık ama o 24 saatte bizi 4 puan eksiye düşüren kararlar alınınca artık saha içi konuşmanın da pek bir anlamı kalmıyor haliyle. Sabaha kadar konuşsak kaç yazar ki yani? Standart formatımıza devam edelim. Sürekli takipçilerimize karşı görevimiz gereği. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olup bildirimleri açarak yorumlarınızı bize güç verirseniz çok seviniriz. Öncelikle ilk 11 ile başlayalım. Kalede Ederson, geri dörtlüde Semedo, Skriniar, Yiğit Efe Demir, Levent Mercan. Onların önünde Edson Alvarez, orta sahada Fred, Oğuz Aydın, Talisca, Asensio ve ileride forvette Jhon Duran'la sahaya çıktık. İlk yarıda 5. dakikada Fenerbahçe'miz hızlı çıktı. Sağ kanattan topla buluşan Jhon Duran rakibinden sıyrılıp ceza sahasına girdi. Penaltı noktasında pasında topla buluşan Talisca'nın şutunda top direğin üstünden dışarı çıktı. 7. dakikada Fred'in baskısıyla topu kapan Oğuz Aydın soldan son çizgiye inip ön direğe ortaladı. Fred'in uçarak yaptığı kafa vuruşunda top yan direğe çarparak out'a gitti. 26. dakikada Shomurodov'un pasında ceza sahasına sağdan giren Feyzullayev direkt kaleyi düşündü ama Ederson pozisyonu iyi yer tutarak gole izin vermedi. 39. dakikada Ömer Ali'nin pasında topla buluşan Kemen soldan ceza sahasına giren Shomurodov'u gördü. Bu futbolcu ceza sahasına girer girmez aşırtma vuruş denedi ancak kalecimiz Ederson topu kontrol etti. 45+2. dakikada Başakşehir savunmasından Opere'nin hatalı pasında ceza sahasının içine topla buluşan Alvarez'in gelişine sert şutunda top az farklı direğin üstünden alta gitti. İkinci yarıda 48. dakikada Harit'in pasında ceza sahası sol çaprazında topla buluşan Kemen'in sert vuruşunda kalecimiz Ederson topu kornere çıkarttı. 64. dakikada sağdan kullanılan korner atışında Asensio kale sahasına ortaladı. Savunmanın arasından çok iyi yükselen Skriniar'ın kafa vuruşunda top kalecinin sağından filelere gitti ve 1-0 öne geçtik. Kaptanımızın attığı golle. 74. dakikada serbest vuruştan Harit'in ortasında Bertuğ Yıldırım'ın kale sahasında kafayla indirdiği top Kemen diziyle vurdu ancak top üstten ağda gitti. 76. dakikada Asensio'nun ara pasında savunmanın arkasına hareketlenen En-Nesyri'nin sol çaprazdan ceza sahasına girdikten sonra karşı karşıya kaldığı pozisyonda yerden çektiği şutta kaleci Muhammed topu kornere göndermeyi başardı. 81. dakikada Başakşehir'in sağ kanatta topla buluşan Kemen ceza sahası içinde son çizgiye inerek içeriye çevirdi. Ederson'u açan topa Oğuz Aydın'dan önce kafayı vuran Bertuğ Yıldırım eşitliği sağladı. Ve bu başka gol olmadı. 1-1 sona erdi ve bu pozisyondan önceki bahsettiğimiz bir dakika önce Bertuğ Yıldırım'ın Alvarez'e yaptığı çok sert bir faul verdi. Orada faul yerine taç verdikleri için bu gol yedik. Faul, bizim olmaması gereken faulden taç kullandılar ve dönen topta gol yedik. Onu tekrar tekrar hatırlatacağız. Bu beraberlik sonucu 15 maç sonunda 9 galibiyet ve 6 beraberlikle topladığımız 33 puanla ligde 3. sıraya geriledik ve liderle aramızdaki fark 3 puanla çıkartıldı. Bilerek çıkartıldı diyorum çünkü daha demin bahsettik. 4 puanlık bir fark var 24 saatte. Eğer dürüst, doğru bir şekilde verilseydi kararlar biz bir puan farkla şu an lider olacaktık ligde. Ligdeki tek yenilgisiz takım unvanını korumaya devam ediyoruz ama yine de bu bizi 3. olmaktan geri tutmuyor. Şimdi istatistiklere bakalım. Karşılaşma istatistiklerine. Şutlara baktığımız zaman Başakşehir 15 şut çekmiş. Bunun 4'ü kaleyi bulmuş. Biz ise 15 şut çekip 2 tanesinde kaleyi tutturabilmişiz. Tabi direğe çarpan top sayılmıyor onunla birlikte 3 aslında. Faullere baktığımız zaman Başakşehir 8 faule karşı 2 sarı kart görmüş. Biz ise 9 faul yapıp 3 sarı kart görmüşüz. Offside'da da rakip bir kere düşerken biz 5 kere düşmüşüz. Kornerlerde de 10'a 8'lik Başakşehir üstünlüğü var. İstatistikler bu şekilde. Bir de oyuncu reytinglerine bakalım hemen. Oyuncu reytinglerine baktığımız zaman kalecimiz Ederson 7, Semedo 7, golün sahibi ve kaptanımız Milan Skriniar 7.9, genç defansımız, stoperimiz Yiğit Efe Demir ilk lig maçında 7.4 ile oynadı. Onu da tebrik edelim. Gerçekten de Avrupa maçında ilk 11 başladı. O maç çok güzel oynadı. Lig maçında da ilk 11 başladı ve bu maçta da görevini fazlasıyla yerine getirdi ve iyi bir reytingde açılışı yaptı diyelim. Umarız devamı gelir genç kardeşimizin bu güzel oyunun.
Levent Mercan 6.5, Edson Alvarez 6.4, Fred 6.8, Oğuz Aydın 6.9, Talisca 6.8, Asensio 6.7, Jhon Duran 6.6 rating almışlar. SofaScore istatistiklerine, reytinglerini verdik size. Yedeklerden giren oyuncular ise Kerem 6.1, Archie Brown 6.0, Nene 6.6, En-Nesyri 6.5, İsmail Yüksek ise 6.4 reytingde tamamlamış karşılaşmayı. Karşılaşmadan sonra teknik direktörümüz Domenico Tedesco'nun basın açıklamasını isterseniz paylaşalım. Ne demiş? Karşılaşmaya dair görüşlerini söyleyen Tedesco, bugün bizim için aslında iyi bir maç olmadı. Maçın ilk 15 dakikasında oyunun kontrolü tamamen bizdeydi diye düşünüyorum. Bu periyotta zaten golü bulmamız gerekiyordu ki bu bahsetmiş olduğum periyotta iki tane çok net pozisyonu yaratmıştık. O pozisyonlara girdiğiniz zaman da atmanız gerekiyor. Oyunun dominant olduğunuz bölümünde gol atmanız gerekiyor. Yoksa siz golü atamadıkça rakibiniz tekrardan inanç kazanmaya başlıyor. Aynı zamanda Semedo'nun yaşamış olduğu sakatlık bize için büyük bir darbeydi. Şok edici oldu. O sakatlıktan sonra kontrolümüzü kaybettik. Saha içerisindeki yapımızı kaybettik ama şunu da söylemem gerekiyor. Böyle bir maçta 1-0 öne geçiyorsanız kazanmak zorundasınız ki 2 atacak şansı da yakalamıştık ama değerlendiremedik. Sonrasında da golü yedik ki yediğimiz gol benim için bir hayal kırıklığı. Çünkü bir kere daha rakibin yaptığı ortayı engelleyemedik demiş. Oyuncu değişiklikleriyle ilgili soru ise değişiklik yaptıktan sonra takım enerjisi yükseldi. Daha fazla topa sahip olduk ve daha fazla pozisyon ürettik ki değişikliklerden sonra 1-0'ı bulduk. Dolayısıyla yapmış olduğumuz değişikliklerin negatif bir etki yarattığını düşünmüyorum. Tam tersi pozitif bir etki yarattılar. Duran'ı, Talisca'yı, Fred'i oyundan çıkartırken de onlara karşı almış olduğum bir karar değildi. Bu tamamen oyuna taze bir kan sürme amacıyla yapmış olduğum oyuncu değişikliğiydi ki iyi de işlediğini düşünüyorum. Eğer ortayı engelleyebilmiş olsaydık bu maçı kazandık demiş. Ah hocam ah sen daha o faul pozisyonunu görmeyip de daha hala <laughs> Duran'la, Muran'la, Talisca'yla bu işleri çözeceğini sanıyorsan işimiz var gerçekten de. Şimdi bir de oyuncularla yapılan röportajlara bakalım. Skriniar ne demiş? Çok daha iyisini yapmamız gerekiyordu. Bazı maçlar vardır. O maçlarda iyi oynayamazsınız ama o noktada çok yüksek şiddette mücadele etmeniz gerekiyor. Bu maçta da maalesef ki kalemize gol görmüş olduk. Tabii ki bu golü yemememiz gerekiyordu. Atmış olduğumuz golden sonra maçı bitirmemiz gerekiyordu. Maçı öldürmemiz gerekiyordu. Bizim lehimize noktalamamız gerekiyordu ama maalesef böyle bir netice ortaya çıktı. Biraz önce ifade ettiğim gibi çok daha iyisini yapmamız gerekiyordu demiş Kerem Aktürkoğlu. Söyleyecek hiçbir şey yok. Öncelikle taraftarımıza özür dileriz. Biz de böyle olmasını istemezdik. 1-0'dan sonra maçı koparabilirdik. İkinci golü attık ki offside oldu. Daha da pozisyonlar yakaladık ama böyle durumlarda akıllı olmamız lazım. Maçı bitirmemiz lazım. Maalesef istediğimizi sahaya yansıtamadık. Söyleyecek pek bir şey yok demiş. Yiğit Efe Demir genç yıldızımız ne demiş? Öncelikle üzgünüz tabii ki çünkü buraya 3 puan almaya geldik. Her zaman hedefimiz 3 puan. Belki ikinci golü bulsak daha da rahatlayabilirdik ama talihsiz bir gol yedik. Bunları söyleyebilirim. 3 puan hak ettiğimizi düşünüyorum çünkü oyunun kontrolünü aldık.
Buradan taraftarlarımıza da teşekkür etmek istiyorum. Bu deplasmanda da bizi yalnız bırakmadılar. Burada evimizde gibi hissettik ama mücadele ettik. Bu kadar söyleyebilirim diye konuşmuş genç kardeşim. Tekrar başarılarının devamını temenni ediyoruz. Maçı kısaca özetlemek gerekirse tek özeti var. Faul çalınmadığı için yediğimiz golle 2 puanımız elimizden alındı. Başka bir özet yok. İyi oynasan kaç yazar, kötü oynasan kaç yazar. Lider olmamız gereken hafta sonu 3. sıraya düşürüldük. Yani neyi tartışacağız ki, neyi özetleyeceğiz, neyi konuşacağız? Aslında var tartışılacak bir şey. Ellerini ovuşturup bekleyen akbabalara gün doğdu bu sonuç üzerine. Yine futbol bilmezlerini peşlere takıp koca ve hoca, koca hoca değiştiriyorlar. <laughs> Birilerini gönderip birilerini alıyorlar yeni takıma. Biz hak ediyoruz ya bunları <laughs> peşlerine taktıkları kitleyle isteseler daha neler yaparlar da kulüp seyretmeye devam etsin daha ne diyelim biz. Adamlar 24 saatten bizden 2 çalıp turuncuları 2 hediye ettiler. Onu konuşmayıp hoca oyuncu şey diyorlar, pisliyorlar. En terbiyeli şekilde böyle söyleyeyim. Bunların peşine takılanların burnu zaten pislikten kurtulmayacak, o kadar da basit. Daha sonra çok ağlarsınız şampiyonluk, şampiyonluk o bu diye. Siz böyle devam edin, devam edin. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olup bildirimleri açarak yorumlarınızla bize güç verirseniz çok seviniriz. Hatırlatmakta fayda var. Fenerbahçe'mizin oyuncu her maçtan önce o maçı konsolda oynayarak e-spor sayfamızda kanalımıza koyuyoruz. Başakşehir ile oynadığımız maçta kanalımızda duruyor. Konsolda oynadığımız karşılaşma ilgilenen takipçilerimize duyurulur. Önümüzde Avrupa Ligi'nde Perşembe akşamı deplasmanda Brann ile oynayacağımız, ardından da pazartesi akşamı kendi sahamızda Konyaspor'la oynayacağımız iki tane zorlu karşılaşma var. Bu karşılaşmadan sonra da Avrupa yolunda Fenerbahçe ve Şampiyonluk yolunda Fenerbahçe yayınlarımızda, podcastlerimizde yine yanınızda olacağız. O zamana kadar hoşça kalın.